Aslında İstanbul Sözleşmesi iki bin on bir yılında e, İstanbul'da e, imzaya açılan bir sözleşme, bir uluslararası sözleşme. Kadına yönelik şiddet konusunda e, bütün o şiddet türlerini içeriğine alan bir uluslararası sözleşme ve e, iki bin on bir yılında İstanbul'da Türkiye bu sözleşmeyi ilk imzalayan ve çekincesiz olarak imzalayan ülkedir aslında. Şu an sözleşmeyi kırk altı ülke imzacı, bunlardan otuz dördünün ülkesinde bu sözleşme onaylanmış halde. İstanbul Sözleşmesi bildiğiniz gibi yirmi Mart iki bin yirmi birde geçtiğimiz yıl Cumhurbaşkanı kararnamesi dayanak gösterilerek bir gecede feshedildi ve bu fesih kararını biz resmi gazetede öğrendik. Bu fesihten sonra Türkiye'de iki yüzü aşkın sivil toplum kuruluşu bu fesihin yok hükmünde olduğuna dair Danıştay'da yürütmeyi durdurma talepli bir idari işlemin iptaline ilişkin davalar açtı. Ve bu açılan davalardan on tanesinin dün yirmi sekiz Nisan Ankara Danıştay'da duruşması vardı. Dolayısıyla dün aslında çok tarihi bir gündü, çok özel bir gündü. Çünkü bu duruşmaya Türkiye Kadın Hareketi, özellikle Eşitlik İçin Kadın Platformu bir çağrı yaptı. Ve bu çağrı ile beraber Türkiye'nin her yerinden bu duruşmayı izlemek, bu duruşmaya katılmak için kadınlar adeta Danıştay'a akın ettiler. Ve biz dün duruşmada bini aşkın avukattık bu davaya katılan ve büyük bir konferans salonunda hep birlikte alındı. Bu yönüyle çok tarihi ve çok özel bir gündü. Bu davadan çıkan sonucun ne olduğuna bakılmaksızın bence çok unutulmaz bir gün. Çünkü Türkiye'nin bütün farklı kesimlerini bir araya getiren bir davaydı. Türkiye'de bu kadar sivil toplum kuruluşunu aynı davada birleştiren çok az örnek görürüz. O yüzden bu yönüyle de çok tarihi bir e, gün yaşattı bize. Yapılan davada e, taraflar tek tek söz aldılar. Bu sözlerde yapılan işlemin anayasaya aykırı olduğunu, e, uluslararası bir sözleşmeden tek başına bir yetkiyle bir kararnameye dayanak gösterilerek çekilemeyeceğini, eğer bu kabul edilirse temel hak ve özgürlüklere ilişkin başka bir sözleşme olan Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nin de aynı tehlike içi, aynı tehlikeyi yaşadığı, dolayısıyla yürütmenin, yasamanın yetkisine bu şekilde dahil olamayacağını, söz konusu işlemin fesih değil çekilme olduğunu, çünkü fesihin bir şeyin ortadan kaldırılması olduğunu, oysa bu sözleşmenin halen yürürlükte olduğu ve kırk altı ülke tarafından e, imzalı olduğu, e, Türkiye'nin yaptığı şeyin ancak şekil olarak bir çekilme işlemi olacağı yine ifade edilen hususlardandı. Bir diğer Bir diğer mesele ise aslında e, yapılan her idari işlemde bir kamu menfaati olması gerekiyor. Ve biz de e, dünkü duruşmada şunu sorduk. Türkiye bu sözleşmeden neden çekildi? Bu sözleşmeyi çekilmeye iten dürtü neydi yürütmeyi? E, Türkiye'de kadına yönelik şiddet bu kadar artmışken, günde en az bilinen üç kadın öldürülürken, sokakta yürümenin bile hepimiz için e, olağan dışı kabul edildiği bu günlerden geçerken, Türkiye kadınları şiddetten koruyan, şiddetle mücadele konusunda bir yol haritası niteliğinde olan bu sözleşmeden neden çekildi? Bunun açıklanmasını istedik. E, buradaki kamu yararının ne olduğu soruldu. E, bir diğer husus ise e, kamu yararı kamunun taleplerine göre şekillenir. Oysa e, burada yapılan yoklamalar, yani dosyaya bazı raporlar sunuldu ve bu raporlarda aslında e, kamuoyunun yüzde altmış yedisinin bu sözleşmeden çekilmeme yönünde irade gösterdi. E, kayıtlarda yine duruş şeyde dosya arasına alındı. Dolayısıyla e, Türkiye'de yüzde altmış yediye varan bir oran İstanbul Sözleşmesi'nden çekilmemeliyiz demesine rağmen yürütme hangi motivasyonla, hangi e, iradeyi referans alarak bu sözleşmeden çekilme ihtiyacı yaşıyor? Bu da soruldu. Yani bir sözleşmeden adı İstanbul Sözleşmesi olan e, İstanbul'un bulunduğu ülkenin çekilmesi için çok üstün bir menfaatin olması gerekir. Bu üstün menfaat nedir diye sorduk. E, bir diğer husus ise bu sözleşme karşıtları aslında işte sözleşmenin aile yapısını dağıttığını, e, Türkiye'deki toplumsal yapıyı karşılamadığı vesairesi gibi bazı hususlar dile getirmişti o dönemde ve e, çok ciddi bir sosyal medya ve e, basın üzerinden bazı manipülasyonlar yapıldı. Fakat bunların hiçbir karşılığı yok. E, çünkü Türkiye'de kadınlar e, şiddet gördükleri için boşanıyorlar. Türkiye'de kadınlar e, sokak ortası öldürülüyor. Türkiye'de e, kadınların yaşama hakkı gerçekten her gün her gün ihlal ediliyor. E, dolayısıyla e, bu sözleşmeye binaen iç hukukumuzda düzenlenen altı bin iki yüz seksen dört sayılı kanun da dayanaksız kalıyor sözleşmenin feshi söz konusu olursa. E, gibi gibi bir sürü itiraz dün Danıştay'daki duruşma salonunda ifade edildi. Fakat orada bulunan her kadın aslında yapılan her itirazın, söylenen her sözün kadınların yaşam hakkıyla ilgili olduğunun farkındaydı. Çünkü Türkiye'de kadınların yaşam hakkı çok ihlal edilen ve Türkiye, Türkiye dünya eşitlik sıralamasında çok gerilerde olan bir ülke. O yüzden sözleşmeye sahip çıkmanın biraz da böyle bir boyutu var. Davalı tarafın Savunmaları da dinlendi, değerlendirmeleri de dinlendi. Onlar da işte e, Cumhurbaşkanı tek başına feshedebildiği uluslararası sözleşmelerden bahsetti. Yapılan işlemin şekil bakımından sakat olmadığını, e, çünkü metnin orijinalinde e, fesih değil, pardon çekilme değil fesih kavramını kullandığı vesaire gibi ifade edildi. Bunlara dair tekrar söz alındı ve e, temel hak ve özgürlüklere ilişkin bir sözleşmeden Cumhurbaşkanı tek başına e, çekilme iradesinin olmadığı yine ifade edildi. E, resmi çeviriyle e, orijinal metin arasında farklar olabileceğini, nitekim sözleşmenin adı da aslında kadınlara karşı e, şiddetin önlenmesi ve aile içi e, şiddetin önlenmesine dair Avrupa Konseyi Sözleşmesi olduğu için e, normalde Türkiye burada resmi çeviri aile içi olarak yapmıştır. Oysa sözleşmenin orijinalinde de ev içi şiddeti kavramı kullanılır. Tıpkı burada olduğu gibi e, her ne kadar fesih olduğunu savunsalar da aslında metnin orijinalinde de, yani İngilizce ve Fransızcasında da çekilme kavramı e, kullanıldığı ifade edildi. Ve bunların üzerine e, heyet Danıştay Savcısına mütalaa için söz verdi ve Danıştay Savcısı kalkıp yapılan idari işlemin iptali yönünde karar verilmesi gerektiğini söyledi ve duruşma bitirildi. Danıştay'ın artık kararının yazılı olarak taraf bizlere tebliğ edilmesini bekleyeceğiz. Dünkü duruşma biraz evvel de söylediğim gibi bütün farklılıkları bir araya getiren ve Türkiye'de şiddet alanında söz üretebilen herkesin bulunduğu bir söz şeydi, duruşmaydı. Gerçekten çok etkileyiciydi bu yönüyle de. Tarihi ve özel bir günü geride bıraktığımızı, tarihe bu şekilde kayıt geçtiğimizi, çıkan kararın ne olursa olsun bu duruşmanın hiçbir şekilde unutulmayacağının farkındayız. Sözleşmeler feshedilse de bu mücadele bitmeyecek. Hepimiz bunu biliyoruz. Yeni sözleşmeler, yeni kararlar için mücadelenin kendisinin baki kalacağının farkındayız. İyi ki kadınlar var.